Ben Kütahya Trafik Şube'den Başpolis Ahmet. Malum bayram. Öncelikle bayramınız kandiliniz mübarek olsun. Bayrama gidiyorsunuz galiba. Ne güzel. Sizlerden bir ricamız var. Hem sevdiklerinize sağlıklı kavuşmak adına, ayrıca araç içerisinde başkalarının da zarar görmemesi adına sizlerden emniyet kemeri konusu hakkında bize yardımcı olmanızı istiyoruz. Bu bizim için önemli. Sizin için daha da önemli. Allah korusun. Kaza anında bizim için can simidimiz, koruyucumuz. Bu konuda bize yardımcı olabilirseniz çok mutlu oluruz. Teşekkür ederim efendim duyarlılığınızdan dolayı. Yardımcı olmamız istediğiniz bir konu var mı? Herhangi bir konu varsa Kütahya Emniyet adına sizlere yardımcı olmaktan memnunluk duyarız. Ya da yaptığımız uygulamalarda yanlış olan, şöyle yaparsanız daha doğru olur dediğiniz tavsiyeleriniz var mı? Memnun muyuz o zaman? Allah yolunuzu açık etsin. Hayırlı bayramlar. Kaptanım, bizden bir isteğiniz var mı?
Sağ abi.